Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Telefondan yandan bakıldığında belli olmuyor da şöyle yapıldığında direğin olduğu yerin üst tarafın bir 35 santim yükseklik mesafesi olduğu belli. Şimdi bu file altına sakladığımız solucan gübresi. Filemiz de burada. Şuraya da atmadık. Üzerinde arpalar bile bitmiş, ekin. Üzerinde. Kapı girişinin olduğu yer. Şimdi şu iki direk arası 2 metre. Toplam 6 metre uzunluğundaki bir bölmeyi ne yaptık biz? Aktardık. Üzerindeki malzemeye bakın. File üstündeki malzeme bu. Hemen hemen yarısı da yenmiş vaziyette. Ama uzun süre duracak. Yeni seneye tekabül edecek. Bu da bunun gibi hale gelecek. Bunu buradan çekeceğim. Bunu burayı tekrar tekrar o yatağın olduğu yere atacağım bunu. Tekrar. Bak aldım. Attım. Tekrar oraya alacağım. Dışarı çıkaracağım. Bunu tekrar oraya atacağım. Ondan sonra bunu üzerine file kapatacağım. 3-4 ay bekleteceğim. Yendikten sonra onu oradan tekrar çıkaracağım. Bunu çıkaracağım. Çıkardıktan sonra gübre bölmesine yerleştireceğim. Uzun bir zaman sonra elemeye başlayacağım bundan. Benim eleme hazırlığı yaparken çıkardığım malzemeler belli bir süre bekledikten sonra eleme şekline geliyor. İçindeki nem hemen hemen 6-7 ay boyunca kesinlikle çıkmıyor içinden. Bitmiyor yani arkadaşlar. Şuraya da atmadım. Şu bölgeyi. Ama şu bölge oluşmuş vaziyete gelen bir solucan gübresi aşamasından geçti. Bu olay şimdi şöyle yapalım. Bu olay ta başa kadar devam edip gidiyor. Biliyorsunuz uzunluk 50 metre. Buraya daha dokunmadım. Burası da aynı şekilde bu işlemden geçecek. Burası dolacak. Ortadan geçiştiği bir yer kalmayacak açıkçası. Bayağı bir zorlu mücadele veriyoruz. Bu böyle devam edip gidiyor ileriye doğru. Şimdi gel gelelim şu ortadaki alana bakın. Şu ortada alana bakın. 20-25 ton dışarıdan mama getirdik kardeşler buraya. 20-25 ton dışarıdan mama getirdik. Sürekli şu ilerideki görmüş olduğunuz çapa makinesiyle sürekli 25 tona yakında buna su verdik güzel kardeşlerim. Şu anda üstüne çıktım. Çizmemle üstünde geziyorum. Pamuk gibi aydı. Çünkü çapa makinesinin izlerini görüyorsunuzdur. Çapalama ortamını. Bu geçen çarşamba gününden beri hareket halinde güzel kardeşlerim. İçine keçilerimiz olduğu için keçi zibili de doldurdum. Keçi zibilinin içinde bolcana yonca, fi, saman karışımlı yataklar var. Onu da müthiş bir şekilde yaktım içinde pire olduğu için. Yaktım yani açıkçası. Çok fazla yaktım. Ondan sonra bunun içine karıştırdım. İnek gübresinin içine. Birkaç çeşitte kendi özel sırrımız olan malzemelerimiz muhakkak ki var. Her insanın bir sırrı vardır biliyorsunuz. Bizim de kendimize göre bir özelliğimiz vardır muhakkak. Yani 20-25 ton mamayı buraya attık kardeşler. 20-25 ton civarında da su döktük buraya. Şu bölmeye. Solucanlara yedirmek için. Solucanlara yedirmek için. Ciddi bir manada gerçekten yorucu, ciddi bir manada çalışma yapıyoruz güzel kardeşler. Yani o biçim yani ya, o biçim ya anlatılmaz ya. Sadece terleyerek yaşanır. Bu çadırın eni 10 metre. Şu alandan kapladığı mesafe 2 metre, 2 metre oradan 4 metre. Bakın arada boşluk daha namına bir şey kalmadı. Mahsus açtık o taraftan solucanlar aktarmasın diye, atlamasın diye. Yorgunluğumuzdan mecburen şey yaptık. Üstünü de azıcık da attık. Buraya toparladı, yediler yani açıkçası. Yani çalışma öyle bir devam ediyor ki şu ayağımın altında da 35 santim yüksekliğinde mesafede şey var, malzeme var ayağımın altında. Yürürken de zorlanıyorum tabii, içine gömülüp duruyor. Çöl kumunda yürür gibi bir şey işte. Veyahut da sulak bir tarlada yürür gibi aynı. 6 metreden 6 metrelik yerden çıkan üzerine file üstüne attığım mama neresinden bakarsanız bakın, şurayı neresinden bakarsanız bakın 4 tona yakın malzeme var kardeşler. Bakın. Herhalde kamerada da belli herhalde zannedersem.
Şurada olacak olan gübre 2 ton. Şu 6 metre mesafede. Belki 3 ton diyelim. Biraz ağır olduğu için. Islak 4 ton. Kıvama geldiğinde 2 ton. Müşteriye verdiğimizde, olgunlaşma süreci geçtiğinde 2 ton üzerinden suyu rahatlıkla alıyor. Ya böyle bir oluşumdan geçiyor kardeşler. Solucan gübresi öyle bir oluşumdan geçiyor ki, yani o kadar çok emek veriyoruz ki buna. Yani bu emeğin sonucunda çıkan malzemenin gerçekten hatırı sayılır. Çok büyük hatırı sayılır bir şekilde bir malzeme ortaya çıkıyor. Bizim bu solucan gübresinin yüksek derecede bir maliyeti yok. Emek maliyeti 2-3 katına çıkıyor. Emek maliyeti. Yani sırf emek yani. Bu kadar çabalamamızın, koşturmamızın, uğraşmamızın karşılığı bunlar kardeşler. Birçok insana bu işlere başlarlarken birçok insana çok kolay, çok basit. Hobiciler için çok basitti. Ciddi çalışanlar için basit bir şey değil kardeşler. En azından 4 tane adam çalışması lazım burada. En az. Ben biliyorsunuz yövmeyeci kardeşler tutuyorum. İyi veya kötü. Hoşuma giden de oluyor. Hoşuma gitmeyen çok fazla oluyor. 10 adamdan birkaç kişi hoşuma gidiyor sadece, açık açık söyleyeyim yani. Ama mecburen yüklenmek zorundayız. Oğlanlar geldi. Alanya'daydı ikisi de. Aşçılık okuyorlar biliyorsunuz. Büyük oğlan zaten tecrübe sahibi oldu. 2 sene oldu üniversiteyi bitireli. O büyük şekilde devam ediyor. Küçük de okulda şimdi. İkinci sınıfa geçti. O da aşçılık okuyordu. O da çıktı geldi. Üniversiteye gidiyor. Karamanoğlu. Karaman Üniversitesi'ne gidiyor. Karamanoğlu Mehmet Bey mi oluyor orası? Herhalde öyle. Vallahi bak dünyadan haberim yok güzel kardeşlerim. Bazen konuşuyorum da bazı şeyleri de bilmediğimden konuşuyorum. Üniversitenin adını daha bilmiyorum ben. Bu kadar çalışma, çabadan gerçekten onların bile farkında değilim. Allah'ın izniyle kardeşler, buradaki ortamı bilen kardeşlerimiz gayet iyi biliyor. Nasıl bir mücadele verdiğimizi, ne emekleri verdiğimizi birçok kardeşimiz biliyor. Kaliteli gübre için ne kadar emek verildiğini de biliyor. Öyle solucanları içine atıp da 3-4 ay dondurup da dışarı çıkarıp da kurutup da kırıcıdan da geçirip daha da fazla kurutup daha da ince kırıcıdan geçirip de un halinde bir gübre çıkarmıyoruz kardeşler biz.
Biz kırıcılarla inceltip de yenmemiş malzemeyi çıkarmıyoruz kardeşler. Elimize ne geldiyse onu çıkarıyoruz. İçinden çıkan posaları ayırıyoruz biliyorsunuz. Sonuç böyle bir güzel, güzide bir malzeme. Üst tarafının kuruduğuna bakmayın. Rüzgar çok fazla. İster istemez kuruyor. Üstüne de elekten, kalın elekten ettiğimiz için üzerine taşlar çıkmış. Bu üzerindeki kuru katman altındaki nemli yeri koruyor kardeşler. Her yere kullanıyoruz açıkçası. Şimdi onlarla konuşurken bir de şöyle bir konuya değinelim. Çan seslerini duyduğum için. Bizim üzüm hasadı bitti. Solucan gübresini konuşurken arkasından bir de bir şeyler katalım solucan gübresinden hariç. Üzüm bağımızın üzüm hasadı bitti. Biz keçilere ne fırsat bulursak hepsini yediriyoruz açıkçası. Üzüm bağı bittikten sonra bizim hayvancıklar üzüm bağının yapraklarına değil de önce ota saldırıyorlar, dabana. Dabandaki kuru otu yemeye çalışıyorlar. Hay maşallah maşallah, kütük gibi olmuş. Oğlum bunlar ne yaptın böyle bir saat içinde? Mikail. Oğlum bunların karnı nece böyle? Oğlum yeter, çıkaralım oğlum. Patlar bunlar. Vallahi oğlum bari bunlar var ya patlama derecesine gelmiş kuzum. Ben şu videoyu kapatayım da bunları çıkaralım, yeter, yedirmeyelim başka. Kardeşlerim şimdilik Allah'a emanet olun. Bu hayvanları böyle şişirmişiz, fazla yemişler. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.